Herkese selam dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Picsart ile nasıl yazı tipi ekleriz veya resime nasıl efekt veririz onu göstereceğim. Bu arada dostlar, artık kanalımız 500 aboneyi an itibariyle geçmiş bulunmaktadır. Destekleriniz için teşekkür ederim. Sizlerle beraber büyümeye devam edeceğiz inşallah. Şimdi öncelikle ben bir font indirmiştim. Bunu indirme klasöründen buluyorum. Şimdi bu fontu, pardon arkadaşlar, yazı tipini önce çıkaralım. Daha sonra bunu kopyalıyoruz. Ben taşı diyorum tamamen kullanacağım için. Daha sonra Picsart dosyasını bulmak için dahili depolamaya giriyoruz. Yani cihazımızın kendi hafızasına. Daha sonra font klasörüne yüklüyoruz. Şimdi Picsart uygulamasını açalım. Evet, şimdi yeni bir proje oluşturalım. Arka plan seçip ben buradan arkadaşlar videoya kısa bir ara veriyoruz. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Ayrıca içerikler hakkında bilginiz yoksa tanıtım videosunu veya kanalımdan birkaç videoyu izleyerek içeriklerimi öğrenebilirsiniz. Arka plan resimlerini buluyorum, bir dakika. Ben buradan bunu kullanmak istiyorum. Şimdi ben buna bir yazı tipi ekleyeceğim. O eklediğimiz yazı tipini ben buraya yazacağım. Öncelikle ben buraya bir kanalımın ismini yazıyorum. Şimdi bunu yazılardan değiştireceğiz, yazı tiplerinden. Kendi yazı tiplerini diyoruz. Buradan en üstte fontumuz gözüktü. Bunu seçiyoruz.
Gördüğünüz gibi fontu böyle kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim, bunu böyle bıraktıktan sonra ben buna bir efekt vermek istiyorum fotoğrafa. Şimdi efektler bölümünü açıyoruz. Burada birçok efekt bulunmaktadır. Lakin bunlar ücretsiz değil. Bazıları ücretli efektler. Tamamı ücretsiz değil, lakin birkaç tane ücretsiz efekt vardır. Ben Pro sürümünü kullandığım için ücretli efektleri de kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi isterseniz seçtiğiniz efekti tıklayarak bunu istediğiniz gibi ayarlamalarını yapabilirsiniz. Buradan nasıl gözükeceğini belirleyebilirsiniz. Ekran var, üst üste bindirebilirsiniz. Veya yumuşak ışık, sert ışık veya fark. Yani bu size kalmış. Ayrıca şurada silgi işareti var, ona tıklıyoruz. Burada da isterseniz istediğiniz bölümün efektini silebilirsiniz. Mesela ben şuradan şekil yaparak en ortanın yazımın bulunduğu kısmındaki efektleri temizlemek istiyorum. Tamamdır. Şimdi ben buna OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi efekti sildik. Yani kenarlar efekt. Şimdi başka ne var? Farklı efektler de var. Sadece onlar değil. Yani istediğiniz tarzda efektler var. Bu uygulama ayrıca çoğu kişi kullanıyor ve bundan logo tasarım, grafik tasarım çok güzel oluyor. Yani Photoshop uygulamasına göre ne kadar iyi diyebilirim. Mesela %70 civarı, ona yakın bir uygulama diyebilirim. Bununla ilgili eğitimli videolar da gelmeye de devam edecek. Ve bunlarla ilgili ileride çok güzel logo videoları veya tasarım videoları çekmeyi düşünüyoruz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım yeni videoyu beğenmişsinizdir. Yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.